Henüz yuvadan yeni ayrılmışken cesareti, karakteri ve dış görünüşüyle beni etkileyen ve onlarca kuş arasından onu asla pişman olmayacağım şekilde seçmemi sağlayan bir kuş. Adı mı? Limon. Bazılarınız bilmeyebilir. Limon kaçtıktan sonra yaklaşık bir buçuk ay geçti ve ben başka bir kuş aldım. Adını yine Limon koydum. Hikayesini ve adının neden Limon olduğunu, neden limona benzediğini bir önceki videodan anlayabilirsiniz. Şu sağ üst veya açıklama kısmında video bulunuyor. Dileyen oradan bakabilir. Şimdi gelelim videomuza. Limon bir ayda neler öğrendi? Limon numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Limon'un bir ayda neler öğrendiğini anlatacağım. Ama hemen anlatmadan önce aşağıdan kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şayet kanal aylık bir buçuk milyon civarında izleniyor ve abone sayısı yirmi beş bin. Şaşırtıcı çünkü bu civarda izlenen diğer kanalların ortalama abonesi yüz binin kat kat üzerinde. Bu da demek oluyor ki ya ben bir yerde yanlış yapıyorum ya da siz unutuyorsunuz. Unuttuysanız ben şimdi hatırlatmış oldum. Artık top sizde. Neyse ben çok fazla uzattım. Şimdi arkadaşlar aslında ben bu kuşa limona öğrettiğim gibi, yani eski limona öğrettiğim gibi birden fazla böyle bir sürü şey öğretmedim. Böyle şov yapacak kadar çok bir şey bilmiyor. Bunun aslında birkaç da sebebi var. Öncelikle şu anda ben okula gidiyorum. Bu bir engel mi? Hayır. Sadece benim için ufak bir bahane. İkincisi de numaralar öğretmek artık eskisi kadar cazip gelmiyor. Aslında bu da bir bahane gibi. Çünkü bu da tam olarak bir sebep olamaz. Çünkü şu ana kadar öğrendiklerinin içinde her yeni numara öğrendiğinde ben ilk günkü gibi heyecanlanıyorum ve ilk günkü gibi seviniyorum. Asıl sebebine gelmem gerekirse kuş artık uçabiliyor ve refleksleri gelişti. Hareketlendi yani. Ben de biraz aslında bunu bekliyordum. Bundan sonra zaten öğretmeye başladım. Mesela şu anda artık uçmayı öğrendiği için uzaktan çağırmayı biliyor. Daha geldiği gün nokta atışını öğrettim, selam vermeyi öğrettim. Fakat selam vermede refleksleri tam olarak gelişmedi ve hareketli olmadığı için birazcık zorlandı. O yüzden onu yapmadım ve şu anda büyük ihtimalle unutmuştur. Bir de işte dönmeyi öğrettim. Başka da pek bir numarası yok. Bazen dikkatsizlik yapabiliyor. Özellikle nokta atışında parmağımla şu şekilde gösterdiğimde bunu fark etmesi nadiren de olsa zaman alabiliyor. Peki siz ne kadar dikkatlisiniz? Ne demek istiyorum? Videonun içerisine bir tane emoji yerleştirdim. Artık sağ, sol, üst, arka ve belki tişörtümün üstünde, belki suratımın içinde, bilmiyorum. Bunu tabii ki siz bileceksiniz ve görenlerden ricam aşağı yoruma bir tane yorum atmalarını istiyorum. Ama içinde o emojiyi kullanın. Hani buldum emoji şu demenize gerek yok. Ben anlarım. O emoji içinde kullanın. Tamam diyeceğim. Bakalım sizin de fark etmeniz limon gibi zaman mı alacak yoksa fark edebilecek misiniz? Bu emojiyi elimle göstermedim, mimik yapmadım.
Bunlar değil, sadece montaj esnasında koydum. Yani sizin aynı atacağınız yorumdaki şekil videonun içerisinde çıkmış olacak ya da bazı klavyelerde farklı oluyor. Çok hafif farklı oluyor ama sizin anlayacağınız şekilde farklar. Oradaki gibi videonun herhangi bir yerinde göründü. Ve bunu bir gelenek haline getirmeyi düşünüyorum. Bunu her videoya yapmayı düşünüyorum. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu iyi mi olur, kötü mü olur? Bunu da yine yoruma yazarsanız sevinirim. Her videoda bundan bahsetmeyeceğim. Belki bunu da bir sonrakinde bahsederim. Sonrasında artık biter. Fark edenler yine yoruma yazmış olur. Belki videonun sonunda bahsederim. Video kapanır. Kapandıktan sonra ya da kapanmadan hemen önce emoji bulabildiniz mi diye sorarım. Bulabilenler de çıkarsa artık görmüş oluruz. Videonun sonunda da bundan bahsetmiş oldum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.